Tapyoka nişastası ile ilgili sıkça sorulan sorular. Tapyoka nişastasının proteinlerle etkileşimleri nasıldır? Tapyoka nişastası protein molekülleriyle kompleks etkileşimler gösterir ve bu etkileşimler ürün özelliklerini önemli ölçüde etkiler. Elektrostatik etkileşimler pH'a bağlı olarak değişir ve protein izoelektrik noktasında maksimum etkileşim gözlenir. Bu etkileşimler jelleşme özelliklerini güçlendirir ve sinerjik etki yaratır. Su tutma kapasitesi protein nişasta kompleksleri sayesinde artar. Emülsifikasyon stabilitesi protein yüzey aktivitesi ve nişasta viskozitesi ile gelişir. Termal stabilite protein denatürasyonuna karşı koruyucu etki gösterir. Tekstür modifikasyonu viskoelastik özellikler açısından optimize edilebilir. pH değişimlerinde protein nişasta etkileşimi farklılık gösterir ve formülasyon parametrelerinin optimizasyonu gerekir. Bu sinerjik etkiler et ürünleri, süt ürünleri ve protein bazlı içeceklerde avantaj sağlar. Tapyoka nişastası ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.